doksan nokta sıfır Radyo Üniversiteden herkese merhaba sevgili dinleyenler. Ben Reyhan Kök. Üniversitemiz ile Hatay Müftülüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği Ramazan özel programında sizlerle birlikteyim. Bugünkü konuğumuz Hatay İl Müftü Yardımcısı Murat Akçay. Öncelikle katılım gösterdiğiniz için çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Hocam, Ramazan ayında evlilik ve e, yuva kurmanın önemi nedir? Bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. Rabbim bu programımızı tabii hayırlı bereketli eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Ramazan ayımızı, Kur'an ayımızı, sabır ayımızı hayırlı bereketli eylesin Cenab-ı Hak. Tabii e, toplumun çekirdeği aile. E, bir milletin temel taşı ailedir. Aile kadın, erkek ve çocuklardan meydana gelir. E, milletler ailelerden oluşur. E, devletler de milletlerden oluşur. Dolayısıyla e, toplumun çekirdeği, e, mihenk taşı, temeli nedir? Ailedir. E, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak da bizim yuva kurmamızı istiyor. E, yani içinizden bekar olanları evlendirin buyuruyor Cenab-ı Hak Nur suresinde. Evlenme çağına gelen e, gençlerin dengini bulduğu zaman evlenmeleri önemli bir konu. Peygamberimiz de ne buyuruyor? Nikah benim sünnetimdir, yani evlilik benim sünnetimdir. Kim ondan yüz çevirirse benden değildir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da nedir? Evlenmiştir. İlk eşi Hazreti Hatice annemizdir. Mekke'de evlenmiş. E, dolayısıyla sözüyle ve e, yaşantısıyla, ailede rol model olmasıyla Hazreti Peygamber nedir? Bize örnektir. Her şeyin temelinde bir şey bulunur. Ailenin temelinde de sevgi ve rahmet vardır Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle. Ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. Allah karı kocanın arasına sevgi ve merhameti koymuştur. Dolayısıyla bu sevgi nefrete dönüşmemeli. Bu şefkat, merhamet zulme dönüşmemelidir. E, nitekim biz bunların olumsuz örneklerini tabii ki görüyoruz. Dolayısıyla Ramazan ayı yine birlik beraberlik ayı değil mi? Ailemizde o coşkuyu, sevgiyi, muhabbeti daha canlı tutmamız gereken önemli e, vakit dilimleri ve bizim için en önemli bir e, tabii ki fırsat. E, bizim mesela şimdi e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda il müftüleri, il müftü yardımcıları, ilçe müftüleri resmi nikahı tabii kıyabiliyor. Bu ailenin önemini anlatan e, ne var? E, Evliliğe İlk Adım kitapçığı var mesela. Orada bazı ifadeler geçiyor. Onu paylaşmak istiyorum ben. Mesela diyor ki ev, evlilik nedir? Evlilik temeli dünya hayatında atılır ama ahirete kadar uzanan bir birlikteliktir. Evlilik nedir diyor? İyi geçinme sanatıdır. İyi geçinmeyen insanda hayır yoktur. Yani evlilik paylaşmaktır zaten. Neyi paylaşacağız? Yükü paylaşacağız. Karı koca birbirine paylaşacak. Anlatabiliyor muyum? Hem e, maddi manevi imkanlarımızı birlikte paylaşacağız. Çocukların yükünü anne baba paylaşacak. Anne baba çocukların yükünü paylaşacak. Evlilik tek taraflı bir konu değil. İki taraflı bir konu. Artık orada sen ben yok. Ne var? Biz var. Biz varız. Ramazan ayı zaten biz duygusunun geliştiği bir dönem.
Ailede de biz duygusu nedir? Hakim olmalıdır. Evlilik evet temeli dünya hayatında atılır, ahirete kadar uzanan bir birlikteliktir. Evlilik iyi geçinmek sanatıdır diyor. İyi geçinmeyen kişide hayır yoktur. Makamı, mansıbı, zenginliği ne olursa olsun gelip geçer. Onun için iyi geçinmek gerekiyor. Ailelerin arasında sorun her zaman olabilir. Ama bunları konuşarak, anlaşarak, büyütmeden çözmek yani ailedeki bireylerin önemli bir görevidir. Ve kullandığımız eşyalar, değil mi? Kitaplar, işte eşyalar yıpranır zamanla. Aile arasında da bazen böyle yıpranma, ilişkilerde zayıflama olabilir. İşte Ramazan ayı bunun için bir fırsattır. Ramazan ayı ailelerin böyle canlandığı, birbirine sevgiyle, muhabbetle bağlandığı, işte hediyelerin alındığı, değil mi? Mesela birlikte aile büyükleriyle iftar programlarının yapıldığı, değil mi? İşte sahur programlarının yapıldığı önemli bir fırsat dilimi. Dolayısıyla o ilişkileri canlı tutmak için Ramazan ayını da e, ailemizde nedir? Fırsat olarak bilmemiz gerekiyor. Mesela diyor ki e, nedir evlilik? İşte adaleti temsil eden bir terazi gibidir. Terazinin bir kefesinde gelin hanım var, bir kefesinde damat var. Şimdi erkek nedir? Eşinin saygınlığını, aileye olan katkısını görmeli ve onu takdir etmeli. E diğer kefesinde de gelin var. Gelinin e, işte e, aileye olan katkısı, eğitimi, işte e, alın teri, katkısı vesaire kocası tarafından görülmeli. Ve nedir? Takdir edilmeli diyor. Bir diğeri de nedir? E, evlilik diyor iki ayrı gönlün, iki ayrı ömrün bir araya gelmesidir. Yani e, nikah, evlilik, aile derken bu söz çok hoşuma gidiyor. İki ayrı gönlün, iki ayrı ömrün bir araya gelmesi. Ne ile? Nikah ile. Nikah nedir? Evliliktir ve evlenme çağına gelen gençlerin icap ve kabulünden ibaret iki şahit huzurunda bir konu. Ve evlilik tabii ki kale gibidir. Kale nasıl ki bizi düşmandan korursa aile de kötülüklerin en az girdiği bir kurumdur. Dolayısıyla aileyi kale gibi düşünmek gerekiyor. Erkek kadını, kadın işte e, kocasını, çocuklar anne babasını, anne baba çocuklarını koruyarak değil mi? Geliştirerek, yardımcı olarak topluma bu noktada e, örnek olmak nedir? Gerekiyor. Peygamberimizin güzel bir sözü var. E, Peygamberimiz buyuruyor ki e, Erbe'un min sünenil murselin. Dört şey peygamberlerin sünnetlerindendir. Bir tanesi el hayâ'u, utanma duygusu. Çok önemli. Utanma duygusu imandandır. Müslüman haya sahibidir. Peygamberler haya sahibi insanlardır ve bize örnektirler. Hazreti Osman Efendimiz haya timsalidir. Peygamberimizin iki kızıyla mesela evlenmiş. Rukiye ve Ümmü Gülsüm e, isimli kızları ile Hazreti Osman Efendimiz evleniyor. Zinnureyn lakabını alıyor. İki nur sahibi, haya sahibi. Demek ki hayalı olmak peygamberlerin sünnetlerinden. Bir diğeri ve taattur, yani güzel koku sürünmek. Değil mi? Çevremize güzel kokular vermek yani.
Eziyet etmemek, sevindirici olmak böyle. Mıknatıs gibi çekmek insanları. Bir diğeri işte vessivek buyuruyor Peygamberimiz. Yani ağız, ağız diş sağlığına, beden temizliğine önem vermek. Ailede bunlar da huzur arttırır. Dördüncüsü nedir? Ve nikah, nikahtır. Yani evliliktir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu noktada e, ailenin temelinde tekrar edecek olursak sevgi vardır ve merhamet e, vardır. Bize düşen de o sevgiyi ve merhameti daim etmektir. Gönülden sevmek önemlidir. Dilinin ucundan konuşmak çok başarılı kılmaz bizi. İman gönülden gelir, sevgi gönülden gelir, içinden gelir. Onun için Ramazan ayında eşimize, ailemize olan sevgimizi, muhabbetimizi böyle canı gönülden, isteyerek böyle, altına altını çizerek adeta böyle, tamam mı? Güzel bir şekilde izah ettiğimiz zaman daha başarılı olacağımızı düşünüyorum. Belki son olarak ben bu noktada hep bunu paylaşırım. Mesela Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Kızım Hanife Hatun'u isimli şiiri var. Kızı gelin giderken şiir yazıyor. E, şiirine namazdan başlıyor. Kur'an-ı Kerim'le bitiriyor. E, ve her dörtlüğün sonu güleç yüzlü, güzel sözlü ol kızım diyor. Sakın darılıp hiç kimseye sövme diyor. Ramazan ayı işte dil hakimiyeti değil mi? Sövme diyor. İyi geçinmek var. Aile var şiirin içerisinde. Güleç yüzlü, güzel sözlü olmak var. E zaten Ramazan ayında nasıl olmamız gerekir, ailemizde nelere dikkat etmemiz gerekir sorusunun cevabı. Bunlar ayet ve hadislerden alınmıştır zaten. Ramazan ayı deyince akla teravih namazı geliyor, işte diğer namazlar geliyor, kaza namazı mı varsa onları kılmam gerekiyor. Kur'an okumak, mukabele okumak geliyor, öyle değil mi? Güzel söz, kötülüklerden uzak kalmak, çünkü oruç bir kalkan. İşte bu noktada o şiiri paylaşmak istiyorum. Şöyle diyor: namazı vaktinde eda etmeli, gösterilen doğru yola gitmeli. Büyüklerin sözlerini tutmalı, güleç yüzlü, güzel sözlü ol kızım. Kalplerden kalplere bir yol bulmalı, her zaman yumuşak tavır almalı, acı sözü bırakıp tatlı olmalı, güleç yüzlü, güzel sözlü ol kızım. Hallerinden Allah razı olmalı, yüzünü görene neşe dolmalı, sözünü dinleyen lezzet almalı, güleç yüzlü, güzel sözlü ol kızım. Erinin hakkına eyle riayet, ona hizmet Allah için ibadet. İyi geçinmektir esas marifet, güleç yüzlü, güzel sözlü ol kızım. Sakın darılıp hiç kimseye sövme, çocuklara kızıp onları dövme. Evinde, sokakta kendini övme, güleç yüzlü, güzel sözlü ol kızım. Senin nedir baban İbrahim Hakkı? Sana der her zaman Kur'an'ı oku, ilimle, irfanla kendini doku, güleç yüzlü, güzel sözlü ol kızım diyor. Rabbim bizleri inşallah bu değerlerden ayırmasın. Tekrar edecek olursak aile toplumun çekirdeğidir. Ailenin temelinde sevgi vardır, merhamet vardır. O sevgi, o merhamet aileden caddelerimize, parklarımıza, sosyal hayatımıza doğru gitmelidir. Ta ki Hep beraber, değil mi? Biz duygusunu yaşayalım. Daha mutlu, daha huzurlu olalım. Rabbim inşallah ailelerimizden bu güzellikleri eksik etmesin. Ramazan ayı da işte bu güzellikleri kazanmak için bizim için nedir? Altın fırsatlardır. Rabbim bunları değerlendirmeyi nasip eylesin.
Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Çok verimli bir e, röportaj oldu.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
doksan nokta sıfır Radyo Üniversite ile Hatay Müftülüğü'nün ortaklaşa gerçekleştirdiği Ramazan özel programımızın sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.